Merhaba arkadaşlar, ben Deniz bugün Minecraft'ta profil resmi nasıl yapılır veya speed art siz bilirsiniz mesela bunun gibi. Tabi bunun gibi yapamazsınız. Bunda kullandığım program farklı. Bunun gibi yapılmaz. Sonra şunun gibi profil resimleri nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk önce Sayar programı indirmeniz lazım. Aşağıda linkini vereceğim. Sonra bunun template'ını bulmanız lazım. Bu template'ları. Ee, template'ları da aşağıda vereceğim. Yani isterseniz fotoğrafı sen isterseniz de o biraz zor olur. Yeni başlarken özellikle hiç kullanmayın bunu. Öyle şey yapmayın. Mesela ben bunu yok. Bu template bende bozuktu arkadaşlar. Mesela şunu yok, ben kendi profil resmini yapayım mesela. Şimdi kapat. Ee, geliyorum. İlk önce renklendirelim. Hmm. Saçım benim kahverengi. Kahverengi alıyorum. Hatta biraz daha açık olsun. Sonra hemen şuradan bir tane rengini alalım. Tamamdır. Burada böyle ten rengi alıyoruz. Ee, sonra benim gözüm mavi. Mavi alıyoruz. Ama benimki lacivertimsi mavi yani. Benimki biraz koyu mavi. O yüzden onu da hemen ayarlayalım. Şunu aynen. Koyu mavi. Sonra şunu bir daha alalım. Sağ tıkla öyle yapıyorsunuz. C T R L Z ile C T R L Z ile geri alıyorsunuz. Bir de şunu da geri alabiliyorsunuz. Geri alma tuşunu bilmiyorum. Sadece onu alabiliyorum ben. Şimdi bunlardan böyle. Biraz yer bırakmamaya dikkat edin. Özellikle bu şeyi kullanıyorsanız bu temple'ı. Bu temple'ı ben bende mi bozukluk var yoksa temple'dan mı bozukluk var onu anlamış değilim hala ama birazcık daha çıkabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sonra siyah alalım.
Tamamdır. Buradan ne yapayım? <clears throat> Arkadaşlar büyük ihtimalle benim speed artlarımın hiçbir şey kalmayacak. Da, daha doğrusu Türkler için hiç kimsenin yaptığı speed artların hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir işimize yaramayacak ama yapıyorum işte. Kanal boş kaldı biraz. Tabii fazladan videolarım var da. Evet de videolarım var hala. Tamamdır. Bunu böyle yapalım. Tamamdır. Sonra bundan sonra aldıktan sonra buradan böyle yapıyoruz. Sonra şunu alıyoruz buradan. Buradan şunu alalım. Şuradakileri bitirelim. Tamamdır. Tamam, buradan böyle yapıyoruz. Tabii siz bu template kullanırsanız böyle bu template kullanmazsanız böyle bir sorun yaşamazsınız. Template kullanıp da be, şey siyah renk kullanmazsanız böyle bir sorun yaşamazsınız. Tamam. Şimdi güzel oldu. Ne yapacağız şimdi? Şimdi gölgelenmeye geçeceğiz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra paintbrush alıyoruz. Bakın bunu aynı yapın. Şunu biraz daha büyütün. Mesela ben yirmi yedi yapayım. Ya şöyle yapayım da. Şu, şöyle, şunu şöyle. Tamamdır. Bunu biraz daha kısaltayım mesela. on dokuz oldu da neyse. Tamamdır böyle. Mouse basılı tutarak gitmeye fazla çalışmayın. Ben daha demin öyle yaptım. Biraz yamuk oldu mu? C T R L Z yapın çünkü Windows profil resmi yapıyorsunuz. Biraz uğraşacaksınız artık.
Tamamdır. Böyle oldu. Size çok çok biraz zahmetli arkadaşlar. Çok da değil hatta. Biraz zahmetli. Ama sonunda güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Tamamdır. Buradan böyle gidiyorum. Ama şurada da sorun olur. Tamamdır. Tamamdır. Arkadaşlar biraz baştan sarma yapıyorum yani bu baştan sarma ayrı, bundan da haberiniz olsun. What the fuck? Neden bir şey olmuyor? Tamam, ben sonra körüm. Büyük ihtimalle öyleyim. Çünkü bir şey göremedim. Hah bakın siyah yerleri bence gölgelendirme yapmayalım şuralara. Yani kolunu elini birleştirdik ya. O yüzden şunu beyaz yeri yapalım. Şöyle yapalım. Yani biraz daha. Bak şunu da şöyle yapalım. Ben böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. İşte böyle. Güzel bir şekilde yapalım. Yapmış olduk. Hatta bıyığı olanlar için benim bıyığım var. Bıyık. Neyse. Markerlama yapıyorum ben bunu. Hadi markerla yapamıyorum.
Tamamdır. Mesela ben böyle bir küçük bir bıyık yaptım. Fazla uğraş, uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu konu üzerinde fazla durmak istemiyorum. Zaten ben neredeyse her şeyi kendim öğrendim. Tabi birazdan daha şimdi speed falan izleyen birisi çıkar. Tabi dalga geçtiğimi anlaşılır. Tamamdır. Tamamdır. Bence güzel oldu. Hatta şunları da gönderme yapalım biraz. Abartacağım. Şu kaşları alalım. Sonra şu bıyığı alalım. Şimdi şu paintbrush'ı alıyoruz. Buradan on iki falan alalım. Onu tamamdır. Neden olmuyor? Hala çok büyük. Ya almama rağmen çok büyük. Neyse. Şu olmasın neden büyük ihtimalle o. Neyse yani fazla abartmaya abartmaya fazla gerek yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ne diyebilirim başka? İyi günler, iyi oyunlar. Ne iyi oyunlar? İyi.